Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel şöyle şekerli bir kurabiye yapacağız hep birlikte. Önce bir yumurtam malzeme olarak kabıma alıyorum. Ardından iki yemek kaşığı toz şeker dostlarım. Bir su bardağı yoğurt. Şu üçünü çırpıyoruz güzelce. Bir çay bardağından şöyle bir parmak aşağıda sıvı yağ. Onu da içine boşaltıyorum. Dostlarım şöyle bir fiske tuz koyacağım ben. Çok fazla kaçmasın. Elimdeki kaya tuzu çünkü. Bir limonun kabuğunun rendesi. Güzel bir kurabiye, mis gibi limon koksun istiyorum. Ardından bir çay kaşığı karbonat kullanacağım. Şöyle dolu dolu silme. Yine beraber karıştırıyoruz. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni beğenirseniz çok mutlu olurum sevgili dostlarım. Sayenizde kanalım büyüyecek inşallah. Şimdi ununu koyacağız. Ben ununu yumuşak bir hamur yapıncaya kadar iki ya da üç bardak ne kadar giderse o, o kadar kullanacağım. E, eledim unumu. Şu an elim, elenmiş durumda. Şöyle göz kararı koyarak yoğuracağız. Önce bir karıştıralım. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şekerimi başında az kullandığımız diyebilirsiniz. Şimdi e, hamurumuzu yoğurduktan sonra yuvarlak hamurlar yaptığımızda içerisine toz şeker kullanacağız. O yüzden az kullandım. Bilginiz olsun dostlarım. Bir de bir paket vanilini boşaltıyorum içerisine dostlar. Hamurumu toparladım. Gayet güzel toparlanıyor. Kolay toparlanıyor. Yumuşacık bir hamur elde ettim. Şimdi şöyle yuvarlak bir e, tahtama un serpiyorum. Masama zarar vermesin diye ve üzerinde yapmak için. Şimdi bunu dörde böleceğim önce. Ufak ufak bezeler de yaparak kullanabilirsiniz. Bu şekilde de yapılabilir. Çok güzel bir hamur oldu gerçekten. Yoğurdun yakışmadığı hiçbir şey yok. Yumuşacık yapıyor gerçekten.
Şöyle ufak bezeler yapıp yerlerine başladığımız zaman üstünü de bir örteceğim. Beklesin biraz örtülü bir şekilde. Kaç tane çıkarsa. Ben diğerlerini yuvarlarken yaptıklarımın üzerine örtüyorum dostlarım ve devam ediyoruz. Bezelerimi yuvarladım. Şöyle bir örtü örttüm üzerine beklerken dinlensin diye. Şimdi birer birer alıp yine tahtamın üzerine güzelce bir, çok fazla değil de un serpeleyip şöyle. Şöyle bir tanesini alalım. Bunları yine örtelim dostlar. Şöyle açacağız. Merdane ile. Fazla un serpelemeyin yalnız tabanına. Şimdi ben e, toz şekeri şöyle üzerine serpeliyorum dostlarım. Ve hamurumuzu yuvarlayacağız şu şekilde. Böyle bir şekil vereceğiz. Ardından toz şekere batırıp yağlı kağıdımın üzerine bırakıyorum. Ve bir tane daha yapayım. Bunu da ceviz ve toz şeker karışımı yapmak istiyorum. Tercih sizlerin tabii ki, her ikisi de olur. Yaklaşık on beş yirmi tane çıkıyor. Tepsi kadar çıkıyor. Şimdi ben ayrı bir kaba toz şeker, ayrı bir kaba da toz şekerle e, cevizi karıştırdım. Ben bundan dökmek istiyorum bu sefer. Bir ondan bir ondan değişik bir şekilde yapacağım. Yine aynı şekilde sarıyoruz. Ve bu şekilde saracağız dostlar. Cevizli karışımdan üzerine gezdiriyorum. Ve yağlı kağıdımı yerleştiriyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bezelerimi yuvarladım. Sanırım yirmi bir yirmi iki tane oldu. Şöyle göstereyim. Üzerlerine de ceviz serptim. İçine de birazcık koydum. Sizler sadece şeker de kullanabilirsiniz. Ceviz de kullanabilirsiniz içerisine.
Şimdi benim fırınım e, kurabiyeleri fazla derecesi kaldırmadığı için ben yüz altmış derecede pişireceğim. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle inşallah. Şekerli kurabiyem hazır. yüz altmış derecede otuz dakikaya yakın tuttum. Çünkü yüz seksen derecede benim fırınım yakıyor kurabiye türü şeyleri. O yüzden daha düşük sıcaklıklarda pişirmeyi tercih ediyorum. Sizler de kendi fırınınıza göre hareket ederseniz çok daha iyi olur. Her fırın farklılık gösteriyor çünkü. Çok güzel oldular. Altları çok güzel. Üstleri de pembe kızarmış ve üstü çıtır, içi yumuşacık harika bir kurabiye oldu. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum dostlarım. Kanalımın büyümesi, gelişmesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Yeni ve farklı içeriklerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.